Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim damarımdaki kandadır.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Bu vatan toprağının her karışı şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bir çiçek bahçesidir. Bu çiçek bahçesinde bir arada her kokuda ve her renkte çiçekler bir arada barış ve istikrar içerisinde seksen bir yıldan bu yana ecdadım Osmanlı'nın emanet olarak kucaklamış, birlikte yaşıyor. Sen Kopenhag kriterleri diye bu çiçek bahçelerinin arasına ayrık otları Dikmeye çalışma. Arnavutuyla, Boşnağıyla, Çerkeziyle, Kürtçe konuşanıyla, Gürcüsüyle bu çiçek bahçesini ayrı kotuna boğdurmayız, yok ettirmeyiz. Sakın ola bu güzel birliği bozmayalım. Paramparça olmuş bir Türkiye'den kimseye fayda gelmez. Avrupa Birliği'nin o yöneticilerine de sesleniyorum. Yine Türkiye'nin geleceğini karartma gibi bir hevese saplanma. Alacaksan al, almayacaksan alma. İster al, ister alma. Bir gün Avrupa'da bu millet olacaktır. Bu ülkede yaşayan yetmiş milyon insanımızı Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emanet olarak görüyor. Bin yılın damıtılmasından, süzgecinden geçmiş kardeşler olarak bağrımıza basıyoruz, kucaklıyoruz. Ancak bölünme gayreti içerisinde olanlara da affetmemiz mümkün değildir. Yeri gelirse can feda olsun, Anadolu yeniden fethedilir.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.